Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seri çıkardım. Yarama, yaramaz çocuklar var mı? Pumpkinler de var çünkü yaramaz çocuklar versus Pumpkinler diye bir tane seri çıkardım. O zaman geçelim. Ya biz size karışmak istemiyoruz bakın. Bakın gidin. Gitmezsek ne olur lan minik bebesene. Sen geber lan. Bak. Aduket. Seni vallahi böyle öldürüyorum. Seni böyle öldürüyorum ha. Aa kanka bunlar vallahi bir şeyler yapabiliyor. Senin minik bebe. Kendi kanın çıktı. Aa kanka Allah Allah. Ayağım koptu neyse. Kardeşim bari beni kurtar. Ben direktman yerdeyim. Bekle duydu. Hı. Kaydım. Ayağa kalk. Benim kanı nereden bulaştı? Oğlum senin kanın yani. Biz de melonuz yani. Melonistan'dayız. Bunlar yabancı. Doğuyu. O. Oğlum siz ne yaptınız lan? Aa, aa. Ana öldü çocuk. Senin o birine var ya. Senin o birine var ya. Senin o arkadaşının. Lan silah sıkıyor kardeşim. Allah bana bir şeyler oldu. Bir dakika kardeşim dur. Niye geldim? Sen kime silah sıkıyorsun lan? Senin şey boyda. Bir de silah kullanmayı biliyor. Haberin olsun. Yalan atma lan. Ço- küçücük çocuk silah mı kullanır? Aa bacağımı sıktı kardeşim. Sen de gebey. O ne lan? Aa. Kardeşim bacağıma çıktı ya şey şerif. Neyse Melonistan denizden şeyler olmuyor öyle. Lan lan. Tamam kardeşim dur. Geldim. Bir şey oldu da ayağım kayıldı. Neyse neyse. Hadi bakayım. Neyse kardeşim bunlardan vardır ya. Kesin bunlar bizi sataşır. Oğlum tabii sataşacağız. Bunlar mal oğlum mal. Neyse şöyle. Oh hayır kardeşim. Ah kardeşim. Kardeşim. Ah.
Hayır. Kardeşim hayır. Aa. Ölmedim. Kardeşim. Ölmedim ama öleceğim. Kardeşim duy. Ah. Fırlattı. Kardeşim. Hayatımı kaybetmedim ama hala. Kardeşim. Kaldım burada, hayır. Ha, bizim patronu öldüreceğini sanıyor. Ben bunu öldüreyim şöyle. Patronu bıçak sokmuş şey yapmış. Biz de sokarım sana. Mızrak sokacağım lan. Hadi bakalım lan oğlum, interneti kapatmadın mı? Kapatmamışım. Allah belanı. Arkadaşlar benim yüzümü biliyorsunuz yani. Bakın göstereyim. Arkadaşlar bakın. Benim yüzümü çok merak ediyorsunuz. Ben buyum arkadaşlar. Ben buyum. Ben buyum. Evet. Gerçekten ben buyum. Neyse. Saçmalamayalım. Geri geçelim. Aa, kardeşim. Aa, kardeşim uyan. Dur şunu bir daha bakayım. Ayda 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 ayda. Bakayım bir dakika. Kardeşim hayır. Batıyor ama. Ama dur. Ah. Kardeşim kaydı. Aa. Bir daha şapladı. Ama olmaz ki böyle. Aa, kardeşim. Şöyle bir şey. Ona mızrak da diyeceğim. Zaten bu yalayda tavan var bu yani. Tavanı var. Şöyle şunu alalım. Onu böyle valla tavana çok pis şaplayacağım. Çok pis. Şunu şöyle bir şöyle geriye atalım elimizi. Şaplamayalım diye tam bir dakika. Tamam, bir yere bastı. Heh, tamam. Tavanı açacağım şimdi. Hey bırak lan onu. Sizin arkadaşınız mı geldi? Ezikler. Tabii ki lan. Sence kim olabilir? Onu bırak lan diyen bir işi. Lan kardeşim sanayım bizimki geldi. Sanayım. Bırak lan o bıçağı. Ne var lan elinde? Mızrak var. Allah. Allah ekber. Tamam. Tamam abi tamam bırakıyorum. Seni birazdan tavana saplayacağım. Bekle duy duy.
Şimdi birazdan şöyle şunu da tavana şaplayacağım. Anladın mı beni? Seni tavana şaplayacağım. Gel. Bekle bekle. Vallahi bu biraz acı vermiş olabilir. Allah. Vallahi meloniştan. Oğlum nasıl reklamı kapattım ama interneti kapattım ha. Neyse. Bu biraz acı vermiş olabilir. Sadece şunu da şöyle şaplamalıyım. Alta. Sen düşeme burada. Burada aşırı kalacaksın. Sen düşemeyeceksin. Düşeme düşeme düşeme. Sen şöyle bir duysun bu. Bekle bir duy duy duy. Heh. Heh oldu. Sen inemedim buradan. Aa. Kardeşlerim arkanıza bakın arkanıza. Baktık. Aa bizimki gel. Kanka adam adam nerede lan? Adam mı? <laughs> Yukarı bakarsanız görürsünüz. Bakayım. Oğlum adamı tavana mı açtın Şavatan Bey? Ben diyorum bu kan nereden geliyor? Adamı tavana açmış. Bana bakayım. Harbiden de tavana açmış lan. Oğlum. Oğlum bu gerizekalılar benim yapacağımı bilmemiş. Bir dakika. Çözdüm vallahi. Vallahi çıkıyor. Ay ay. Ay. Şerefsiz. Ay kardeşim. Demiş. Değil mi? Ay ay. Sen ne yaptın? Oo, oo. Başta kardeşime zarar gelmişini istemem, tamam mı? Şimdi baş git buradan. Arkadaşlar şarkı kendi sesimi getireceğim. Neyse getireyim. Hayır. Hayır. Yapma. La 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 la. Tın tırın tın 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 tın. Sende kalsın. Hediyem olsun senin şey. Senin minik şey. Hediyem olsun. Heh.
Asla kardeşime zarar getirdim. Ama bu bize değil. Kardeşim ne yaptın lan adama? Yukarı çık görüşün. Bakayım bir dakika. Adamı doğramış, bıçağı da hediye etmiş adama. Nasıl yaptın lan? Şapladım. Doğradım işte. Neyse hadi. Kardeşim benim yükseklik korkum var. Bir dakika bir daha bir çıkayım. Kardeşim benim yükseklik korkum var. Bak aşağı atlayamıyorum. Kardeşim. Ya kardeşim dert mi ediyorsun ona? Kardeşim bekle bekle bak tutacak bu. Yükseklik korkum mu var lan? Minik şey sana. <laughs> İşim bitti. Yükseklik korkusu mu? Asla. Sizin o mızrağı nasıl kardeşime şapladığınız gibi ben de size şaplayacağım. La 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 la. Kardeşim indim bakalım. O bir gelsin. Ona mızrağı fena bir şekilde şaplayacağım. Burası savaş alanına döndü. Geldim lan minik bebeler. Şunları bir çekin bakalım. Şu şu cesetleri mesetleri. Ceset aramaya gelmedim lan. Ceset aramaya gelmedin ama biz de seni öldürmeye geldik kardeşim, bir çekil. Sana batacak yoksa. Biz de seninle hiç konuşmak istemeyiz yani. Senin minik. Şey gel bir gel bir, bir şey diyeceğim. Yerde de bıçak varmış, bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Gel bakayım. Bir şey diyeceğim gel. Gel. Gel bir şey dedim. Ay. Gel bakayım bir şey diyeceğim. Allah ekber. Hayır kardeşim kardeşim sana batmasın. Kardeşim bekle dur, ben bunu tavana açıyorum. Özel gücünü kullan kılıç. Allah ekber vallahi. Kendi kendine gitti. İnşallah bölünmezsin. Tamam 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 bölünme bölünme bölünme. Ortadan ikiye ayrılma. Yavaş yavaş oluyor gibi. Kötü şey değil. Allah. Ayıydım ayıydım. Ayıydım ortadan ikiye. Vallahi yok ettim ha.
Oğlum beni algı. Oğlum burada ne yapsam lan? Kılıcım, algıladığım bir şey varsa git uç. Öldü onu. Güzel. Allah. Dını. Dış. O ne lan? Aa! Oo, limina. Jumbo. Oğlum tavan kıyıldı lan. Harbiden tavanı kıydı. Onun bizimki ne yaptı lan bizim bu? Başına tavan kıydı resmen. Ay kafa vurmuş. Kafa diş. Ay ya vuruyormuş bana ya. Neyse kardeşim. Oğlum burası savaş alanına döndü. Ee, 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 ee. Ne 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 ne. Ne ne ne. Allah belanı seni. Neyse. Kardeşim kafama Allah. Bekle bekle. Kardeşim özel gücünü kullan. Oh. Kardeşim vallahi özel gücümü kullandım ha. Kardeşim bizim şu kötümüz var ya, inşallah o gelmez. Demek sen geldin ha kötümüz. Evet ben geldim. Ben artık büyük insan gibi konuşabiliyorum. O bebek sesinden kurtuldum. Ha, meğer kötüymüşsün. Gel lan buraya. Kes lan sesini. Al lan bunu. Biz de kötüyüz ama bizden daha da kötüyüz. Al lan bunu. Ay ay ah. Allah geberdim. Geber lan hop. Geber. Allah ekber. Allah Allah. Gelin lan buraya. Hop sizde böyle bir şey var mı lan? Bekleyin. Aa. Yorlar bir dakika. Aa. Bir dakika. Sadece ayaklarımı göstereyim, görüyor musunuz? Gelin gelin. Şimdi size bir gösteri yapacağım. Oğlum ayağını gösteriyor lan. Sadece bu nasıl olabilir? Vallahi bilmiyorum.
Nerede lan bu? Ayağı var, kendisi yok. Uçan tekme. Allah belanı. Neyse neyse. Kendimi görünüyor yapıyorum. Geldim geldim düğün. Artık hiçbir yerim görünmez değil. Sadece bir şey kullandım. Ha. Tamam. Hadi kandan. Aa, ah. Lütfen yapmayın geri. Lütfen. Ah. İşi bitti. Ve böylelikle oyun da bitti.